Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde 60 saniyenin devamını çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu seferki bölümde hiç böyle yeniden falan başlatmayacağım. Bakalım nasıl olacak. Kaç gece dayanabileceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yeni oyun diyeceğim. Yine kıyamet. Yine Ted. Bence büyük adam en kolay ya. O yüzden büyük adam diye. Hadi bakalım, hemencik gideceğim. Su! Oh. Su ve yemeği çok azalttık. Suyumuzu çok az aldık. Yemeğimizi de. Arkadaşlar, yeniden başlamayayım dedim ama yeniden başlamamız gerekecek. <clears throat> Neyse. Bu seferkinde yemek yeri de unutmayın. Bu sefer en ilk baş su yemek yer. Ondan sonra direkt şu diğer yerine. Heh, ilk baş yemekler buradaymış. Şimdi herkese. Ay ya. Ah be, yetişemedik. Yemek yeri de almışız ya. Tam her şeyi hazırken. <clears throat> Neyse, bu sefer başka yapayım. Almadığınız kişiyi almayın.
Evet. Evet. Tamam, bu sefer <clears throat> yetişemedik ama olsun. Bak ve bu sefer çok bir şey almamışız. Aa yo, almışız. Ekstradan yemeğimiz var. Ama suyumuz az ya. Yemek herkese yetiyor zaten. Bugün herkese yemek ver. Hadi bakalım, güzel. Tamam ya, birçok şeyimiz var. Şurada. Neyse, tamam. Suyumuz az kalmış. Bakalım şimdi kimi götürebiliriz? Ted dışarıda hayatta riske atmaya gönüllü. Mary Jane dışarı çıkıp kaynak aramaya son derece hazır. Timmy iyi durumda ve çok iyimser. O zaman bu sefer biz gidelim Ted. Acaba biz nasıl gideceğiz? O zaman Ted'e hemencik yemek. Sana Ben gaz maskesi veya su mu versek? Tamam tamam ya, bunu verek. Ben de su vereyim diyecektim ama neyse. Aha, bakayım ne olmuş. Haritamız yok ki veremeyiz. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadar da abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bence bu sefer iyi dayandık. Hoşçakalın. Devam edebiliriz. Abone olup like atıp yorum yaparsınız.